Değerli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümü törenine katıldık ve Avcılar Belediye Başkanı Sayın e, Avukat Turan Hançerli de törene iştirak etti. Sayın Başkan, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, ebedi liderimiz, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim üç e, eserim var dediği üç eserden biri e, Cumhuriyet Halk Partisi ve bu ülkenin kuruluşunda, kurtuluşunda e, görev alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan sekizinci e, yaşını kutluyoruz ve bu doksan sekiz yaşın e, verdiği birikim ve donanımla e, geleceğin Türkiye'sini, geleceğin e, dünyasında ön sıralarda yerini alacak Türkiye'yi e, kuracak e, ve e, sağlayacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan sekizinci yaşını e, kutladık, kutluyoruz. E, ve e, Türkiye, Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında tıpkı kuruluşta ve kurtuluşta olduğu gibi bugün yeniden e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyaç var. Çünkü Türkiye'nin Türkiye'nin sorunlarının çözümü için, işsizliğin çözümü için, ekonomik krizlerin çözümü için ve yine e, dünya ile olan irtibat e, ve dünya ülkeleriyle olan sorunların çözümü için işte kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi'nin yeniden iktidarına e, ihtiyaç var ve inşallah yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla ülkemizin bütün sorunlarını e, çözmeye adayız ve çözeceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
E, bay, e, kuruluşumuz, yıl dönümümüz kutlu olsun. Tüm partili ve tüm e, yurttaşlarımızı e, bu duygularla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, şu.